Arkadaşlar, bugün sizinle beraber tam iki şey açacağız. Heyecanlıyım. Birini sizin için akşama kadar bekledim. Dedim akşam olunca açacağım dedim. Akşam olunca açacağım dedim. Şükür akşam oldu. Bu videodan sonra odamı tanıtacağım. Birkaç odasını tanıtacağım. Öyle. Şimdi birincisini gösteriyorum. Durun. Abone oldunuz mu? Hemen bekliyorum. Oldunuz mu? Olmuşsunuzdur. Hemen çıkartalım. Duru duru. Çok güzel diyeceksiniz. Bence çok güzel. Bu reklamları görmüş olabilirsiniz. Ama çok tatlış bir oyuncak. Böyle tutacağı var. Gezebiliyoruz bunu bu arada. Böyle. Şimdi böyle yapınca ya da böyle yapınca acıkıyormuş. Yemeği de var ama nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Şimdi yürüyecek. Şöyle. <laughs> Bakın işte böyle bir oyuncak. Bakın böyle gidiyor. Çok tatlı. Oy dur be. Nerede? Bir de yemeği de var ama yemeği balık ne olduğunu yani nerede şu an hiç bilmiyorum. Şimdi yeni yüz kaldı bu arada. Neyse. Şimdi ise bunu hatırladınız mı bilmiyorum da Labubu şeyine çıkmıştı ya. Stitch açarken o paketin içine çıkmıştı. Bu. Böyle bir dakika kurabiyesi almayı çok istiyorum. Kurabiyesi alacağım. Neyse şimdi en sevdiklerimden birini gösteriyorum. 3, 2, 1. Dırı dırım. Stitch aldım, yes aldım. Diğer ilk videomda bu çok seviyorum. Yani açalım çok sevmişsiniz. Yine açılım yapacağım dedim. Şu an yapıyorum. Burada bir paket daha alacağım ama ne zaman alacağım bilmiyorum. Bu arada ben birkaç gündür video atmıyorum çünkü hastayım. Karnı falan ateşim vardı. O yüzden şey yapamadım. Çekemedim. Ama bugün çekiyorum. İyi, şükür Allah iyiyim. Şimdi evet, şimdi böyle Stitch yazan şeyimiz var. Böyle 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 bir de böyle. Şimdi istediklerimi söylüyorum. İstediklerim şu, bu, şu, Bu, şu, şu. Ben şu pizzalıyı hiç sevmiyorum. Diğerlerinin hepsi çıkabilir. Ama ben sadece bunu istemiyorum. Kardeşim bunların için istiyor. Bunların için istiyor. Bunu da istiyor. Ama genellikle şu dondurmayı çok istemiyor. Şunun ikisini istiyor. Ama fikrini değiştirebilir. Şunu, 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 bunu istiyor. O kadar. Şu istemiyor. Yani şu dondurmayı istemiyor. Ama bana şu pizzalı çıkması yeter. Annem şu ile bunu istiyor. Babam ise şunu ile şunu istiyor. Bir de şu olsun istiyor. Şimdi hemen açalım. Bu arada altını falan üstünü bayağı bir bantlamışlar. Şimdi onları çıkartacağım. Yarım saat sürecek. Şuradan. Açtım. Açtım bak. Bir burada. Kalsın burada. Burada masanın üstünde açıyorum. Açtım gitti. Açtım gitti. Çok güzel açtım. Şimdi patlatarak açmayı düşünüyorum. Beraber açalım. Olmadı. Hemen takla. Patlamadı. Kötü bir şey çıkacaktır. Ama bu arada ben bir videomu duydum. Eğer seni söylerse seni çıkarmış. Ben şunu, bunu %100 istiyorum çünkü elimde donar ve ben de dondurmayı çok seviyorum. Şu benim yani sevdiklerimden biri, en çok sevdiklerimden biri şu dondurma. Neyse açalım. Bu arada dolandırılmış olabilirim. Hiç bilmiyorum. Bazıları kimden dolandırılmış oluyor. Kartı var mı? Yok. Yokmuş. Çok sinirlendim. Neden? Bir videoda duymuştum. Eğer istemediğin, eğer sabah hangi renk çıkıyorsa bu kısmı aynı renk çıkıyormuş. Şimdi bu sarı olduğu için bu mu çıkacak? Neyse bakacağız. Bakacağız. Allah bilir. Göstereceğim. Bayağı bir büyük bu arada. Bu arada bundan daha iyi. Biraz ASMR yapayım. Tam yapacağım. Dur, yüzü nerede? Yüzü burada. Şu karşımızda. Elinde ne var? Elinde ya şu çıkacak. Benim sevdiklerimden biri dondurma. Ya şu dondurma çıkacak ya da şu sticker ya da şu içecekli çıkacak. İkisinden biri çıkabilir. Ama benim ihtiyacım var. Evet, şimdi açalım.
Biraz açması uzun sürüyor. Ah, açtım. Açtım. Şu an bakın. Ne çıktı? Çıkartayım mı? Çok heyecanlıyım. Çıkardım. Çıkardım. Allah'ım Allah'ım. Elimde Stitch. Ay, ne çıktım? Bakayım. 3, 2, 1. Duygularım. Bu ne? Bu dolandırıldı farkındaysanız. Neden diyeceksiniz? Şuna bakın. Şuna bakın. Bu. Yani ben dolandırıldım. Neyse bir şey olmaz. Bu da tatlıymış yani. Tam tatlıymış. Neyse benim istediğim çıktı zaten. Dondurmalı hissettim. Sen dondurmalı çıktı. Neyse. Size buradan öpüyorum. Bay bay. Eğer videomu beğendiyseniz şuna abone ve like yapmayı unutmayın. Bay bay.